Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli kardeşlerim. Tekrardan hoş geldiniz. on birinci bölüme gelmiş bulunmaktayız. Allah'a hamdolsun. Bu bölümde tabi İslami devlet kuruldu, İslami toplum oluşturuldu. Ee, ve tabii ki bu toplumun İslam'ı yayması gerekiyor. Her ideolojinin vakasında bulundurduğu değişmez temel kaidelerinden birisidir. Nedir? Tatbik etmek, onu korumak ve yaymaktır. Yaymanın fikri olarak ve aynı zamanda da savaş boyutunda olarak iki gruba ayrılmaktadır. Bu bölümde ise Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın savaş havasının nasıl oluşturduğunu göreceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Savaş havasının oluşturulması. İslam toplumun oluşmasıyla mutmain olduktan ve komşusu Yahudilerle o anlaşmaları yaptıktan sonra Nebi Aleyhisselatü Vesselam Medine'de cihat havasını hazırlamaya başladı. Çünkü İslam devletinin vazifesi hakim olduğu bütün beldelerde İslam'ı kamilen tat, tamamen tatbik etmek ve İslam davetini sınırlarının dışına taşımaktır. İslam devletinin İslam'a daveti taşıması, misyonerlerin, din propagandacılarının metodu üzerinde İslam'ın propagandasını yapmak demek değildir. Bilakis o, insanları İslam'a davet, insanları İslam fikirleri ve hükümleriyle kültürlendirmek ve bu davetin önüne duran her maddi engeli yeterli maddi kuvvetle ortadan kaldırmaktır. Nitekim Kureyş, İslam'a davetin önünde bir maddi engel olarak durmaktaydı. Bu davetin önünde bir engel olan bu maddi engelin ortadan kaldırılması için kuvvetin hazırlanması zaruri idi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam davetin Medine'nin dışına taşınması için kuvvet ve ordu hazırlamaya başladı. İlk önce maksatlı hareketler olarak itibar edilebilecek hareketler organize etti. Daha sonra dört ay boyunca muhacirlerden oluşan üç seriye, yani beş ile yüz arasındaki kişilerden oluşan küçük askeri birlikler gönderdi. Bunlarla Kureyş'i takip edip ona meydan okuyor, Medine içi ve çevresine oturan Yahudi ve münafıkları korkutuyordu.
Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ensar olmaksızın muhacirlerden oluşan otuz süvari ile amcası Hamza İbni Abdülmuttalip radıyallahu anh'ı gönderdi. Ve o deniz sahilindeki İs nahiyesinde Mekke halkından üç yüz kişilik süvarinin içinde Ebu Cehil İbni Hişam ile karşılaştı. Mecdey İbni Amr el-Cüheni aralarına girip onları birbirinden ayırmasaydı, ayırmasaydı Hamza radıyallahu anh onunla harp için hazırlanmıştı. Fakat o kişinin araya girmesiyle iki taraf birbirlerinden ayırıp uzaklaştırdılar. Hamza radıyallahu anh harp yapmaksızın geri döndü. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ubeyde İbni el-Haris radıyallahu anh'ı Ensardan kimsenin bulunmadığı sadece muhacirlerden oluşan altmış kişilik bir süvari birliği ile gönderdi. Ubeyde, Rabi Vadisi'nde iki yüzden iki yüz kişiden fazla Kureyşli bir topluluğun başında İkrime İbni Ebi Cehil ile karşılaştı. Sa'd İbni Ebi Vakkas radıyallahu anh düşmana bir ok attı. Fakat kıtal yani harp olmadı. Ve iki taife birbirinden uzaklaşıp geri döndüler. Daha sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Sa'd İbni Ebi Vakkas radıyallahu anh'ı muhacirlerden oluşan yirmi kişilik bir süvari ile, bir, ile Mekke'ye doğru gönderdi. Bir süre sonra onlar harp yapmaksızın geri döndüler. İşte bu seriyelerle Medine'de harp havası oluştu. Aynı şekilde içinde korku ve tehdidin bulunduğu harp havasını Kureyş'te de oluşturdu. Bu hava onları daha önce yapmadıkları bin bir hesap ile Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı daha ciddiye almaya sevk etti. Bu seriyeler olmasaydı onların onu ciddiye almaları oluşmazdı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bununla da yetinmedi. Bilakis bizzat kendisi de harp için çıktı. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye gelişinin on ikinci ayının başında harp için Medine'nin dışına çıkmıştır. Yerine Medine'ye vali olarak Sa'd İbni Ubade'yi tayin etmiştir. Ebva'ya doğru gitti. Ta ki Veddan'a vardı. O Kureyş'le karşılaşmak ve aynı zamanda Beni Damra ile anlaşma yapmak maksadıyla çıkmıştı. Fakat Kureyş ile karşılaşmadı. Beni Damra ise onunla anlaşma yaptı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ondan bir ay sonra muhacir ve ensardan oluşan iki yüz kişilik bir birliğin başında Bavat'ta, Buvat'a doğru çıktı. Maksadı Umeyde İbni Halef'in idare ettiği yüz savaşçının koruduğu iki bin beş yüz develi bir Kureyş kafilesini elde etmekti. Fakat kafilenin başka bir kervan yolunu aldığının farkına varamamıştı.
Onun için Kureyş kafilesiyle karşılaşamadı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Buvat'ın Radva nahiyesinde Medine'ye dönüşünden üç ay sonra Medine üzerine Ebu Seleme İbni Abdül Esad'ı sorumlu tayin edip takriben iki yüz kişilik bir birlikle sefere çıktı. Nihayet Yemmi Vadisi'nde Uşeyra'ya indi. Orada hicretin ikinci senesinde Cumadel Ulada ve Cumadel Ahira'nın gecelerinde ikamet etti. Orada Şam'a gitmekte olan Ebu Sufyan'ın başında bulunduğu bir Kureyş kafilesinin geçmesini bekliyordu. Fakat kafile evvelce geçmiş olduğundan bu sefer de harp edilmedi. Onun bu seferden elde ettiği şey Beni Mudliç kabilesi ile sulh anlaşması yapmış olmasıdır. Mudliç oğulları Beni Damra'nın müttefiki olduklarından onlara verilen emanname gibi bunlara da verilerek Medine'ye dönüldü. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Uşeyre gazvesinden geldiği zaman Medine'de fazla durmadı. Ancak on geceden az kaldı. Nihayet Mekke'ye bağlı Kureyşlerden Kurz İbni Cabir el-Fihri Medine'de sabahleyin otlamaya bırakılan develer, mal ve davarlar üzerine saldırdı. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onu yakalamak için Medine'den çıktı. Medine üzerine Zeyd İbni Haris'i vali tayin etti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onu takip etti. Nihayet Bedir tarafında Safvan denilen bir vadiye vardı. Fakat Kurz İbni Cabir savuşup gittiğinden onu yakalayamadı. İşte bu birinci Bedir gazvesidir. İşte böyle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ordularıyla Kureyş'i tehdit etmeye, meydan okumaya ve Arap Yarımadası'nı dolaşmaya başladı. Bu gazvelerde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam herhangi bir harple karşılaşmamıştı. Fakat bunlarla büyük neticelere ulaştı ki onlar büyük harplerin başlangıcını hazırladılar. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu gazvelerde kendisiyle düşmana karşı çıkacağı orduyu hazırladı. Çünkü bu gazveler Müslümanları savaşa hazır, yeterli bir duruma getirdi. Ve bu gazvelerle Medine ve çevresindeki Yahudi ve münafıkların kalplerine korkular serpiştirdi ki bu korku onları Resulullah Aleyhisselatü Vesselam aleyhinde halkın içinde konuşmaktan men etti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisine yönelik meydan okuyuşu, tehdidi karşısında Kureyş'in nefsiyeti kırıldı. Düşmanlarının nefislerinde Müslümanların heybeti arttı. Beni Damra, Beni Mudliç ve benzeri Medine ile Kızıldeniz'in sahilindeki kabilelerle yapmış olduğu anlaşmalarla Kureyş'in Şam'a giderken takip etmiş olduğu kafile yollarını ele geçirmiş oldu.
Buraya kadardı. E, bitti. Savaş havasının, yani bu harp havasının oluşturulmasıyla alakalıydı. Yani buraya bakıyoruz şu anda. Yani İslam devletinin kale alınması için ciddiye alınmasıyla alakalı bir e, metot var burada. Çünkü o dönemdeki diğer devletler hala ciddiye almıyordu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kurduğu İslam devletini. Ve bu şekilde de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu metot ile diğer kabilelerin hem içlerine korku hem de ciddiye alınmasının gerektiğini insicamını, yani yansımasını da göstermiş. Allah Subhanahu ve Teala sizlerden razı olsun inşallah. on ikinci bölümde tekrardan buluşmak dileğiyle yorum yapmayı, beğenip paylaşmayı unutmayın inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.